İşte Hayat serimizde yepyeni bir konukla tekrar karşınızdayız. Bugün Sakarya'nın duayen kitapçılarından eğitimci Bülent Özdoğan Beyefendi ile beraberiz. Bülent Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle takipçilerimizin sizi tanıması adına Bülent Özdoğan kimdir?
Bülent Özdoğan 1969 yılında Sakarya'nın Ferizli ilçesinin Değirmenci köyünde doğdum. Babam öğretmen olduğu için oradan birkaç köy daha dolaştık. Kuruçeşme, Taşlık gibi. En son işte 1982 yılında babam emekli olduğunda şehir merkezinde Donatım Mahallesi'ndeydik. Yeni Doğan Mahallesi'nde. Orada oturduk. Ortaokulu Merkez Ortaokul'da okudum. Liseyi Ali Dilmen Lisesi'nde okudum. Daha sonra 88 yılında Uludağ Üniversitesi Matematik bölümüne girdim ama bir sene sonra bıraktım. Eskişehir Mühendislik Fakültesine girdim. Maden Mühendisliği bölümüne. Orayı da bitirdim. 1986 yılında bu işi babam ve eniştem beraber kurmuşlardı Büyük Aran'da. Daha sonra ben üniversiteden mezun olduğum gibi ben de işin başına geçtim. 94'te mezun oldum üniversiteden, Eskişehir'den. 94'ten sonra da kitap işiyle ilgileniyorum. Başlangıçta yabancı dil kitap satışı yapmıştık. Son 17 yıldan beri, daha doğrusu kızım olduktan sonra diğer illerdeki yabancı dil kitap satış işini yeğenime bıraktım. Kendim Adapazarı merkezde bu kitap evini açtım. O tarihten beri de yani aşağı yukarı 35 yıldan beri bu işi Sakarya'da yapıyorum.
Müthiş bir şey. Peki Sakarya deyince, kitap deyince biz kimle konuşsak, bir eğitimciyle bile konuşsak, bir öğretmenle konuşsak Bülent Özdoğan bir ismi var. Bir markalaşmışsınız ve olumlu manada. Buralara nasıl geldiniz?
Yani şöyle, benimle birlikte çalışıp daha sonradan kitabevi açan çok arkadaşımız var. Biz bazı karakterler gibi yapmadık. Bizden işte ayrılıp kitabevi açanları böyle tabiri caizse tırnak içinde düşmanlaştırmadık kendimize. Tam aksi eski usul, Osmanlı usulü el verdik. O yüzden ilçelerde bu şekilde benimle birlikte çalışıp dükkan açan, benim desteğimle dükkanlarını sürdüren çok kitabevi var. Aldığımız kültürde insanlarla barışık olmayı gerektiriyordu. O anlamda sektörde belli bir noktaya geldik. Sadece Sakarya anlamında da değil, Türkiye anlamında da birçok yayın evinin, özellikle büyük marka diyebilirim ki piyasanın Pierre Cardin olan yayın evlerinin Sakarya bayiliğini yapıyoruz ve o yayın evlerinin de kendi bünyelerinde işte Akil Adamları grubu, Fikir Adamları grubu gibi komiteleri var. O komitelerin de hepsinde mutlaka biz yer alıyoruz. Fikrimizi alıyorlar. Onun temel sebebi de biz işimizi bir ticaret olarak görmüyoruz sadece. Yani severek yapıyoruz. Gerçekten biz iş yerimize gelen veli, müşteri, Atıyorum, bakıyorum böyle kasaya 10 tane kitap almış. Kasada tam ödemesini yapacak. Bakarken ya sizin ihtiyacınız ne diyorum. Şöyle bir şey arıyorum ben diyor. 10 tane kitabın 7 tanesini böyle ayıklıyorum, kenara koyuyorum. Bu üçü yeter size diyorum.
Müthiş.
Ama bu üçünün yerine bir tanesini şundan alsanız daha iyi olur diyorum. Öyle yönlendirince müşteri şaşırıyor. Yani bir anda işte atıyorum 1000 liralık kitap alacakken biz ona 300 liralık kitap. Bu yeterli diyoruz ve sizin ihtiyacınız da bu kitapta diyoruz. Yayınları inceliyoruz çünkü işi severek yaptığımız için yayınları mutlaka inceliyoruz. Ve hep de temel bir felsefemiz var. Yani kendi çocuğumuza okutmayacağımız kitabı satmayız biz.
Çok iyi.
35 yıllık bir felsefe bu. O yüzden ilerledik, müşteri güveni edindirdik. Yani bize gelen müşteriler kesinlikle biz de geldiklerinde gerçek, bize danışmak için geldiklerinde gerçek ihtiyaçlarını onlara tavsiye edeceğimizi biliyorlar. O yüzden rahat hareket ediyorlar. Bunun getirdiği bir nokta var. Gerek Sakarya'da, gerek Türkiye'de geldiğimiz bir nokta var. Bu.
Müthiş. Bir usta gibi nasıl kendi yemediğim yemeği yedirmem gibi siz de kendi okutmadığım kitabı aynı mantıkta.
Aynen o şekilde biz şeyin bilincinin farkındayız. Yani çocukla ilgileniyoruz biz. Örneğin son zamanlarda bazı Wattpad kitapları var. Büyük bir kısmını rafımızdan kaldırdık. Satmıyoruz kesinlikle. Veya test kitabı anlamında da bazı bildiğimiz böyle üretimini az çok bildiğimiz yayınları rafımıza koymuyoruz örneğin. Çocuğa zaman harcatacak o kitaplar çünkü. Biz işte ağırlıklı sınav kitabı işiyle ilgilendiğimiz için yani bir çocuğun sınava hazırlığında etken olan 4-5 madde vardır. Yani çocuğun kendisi etkendir, ailesi etkendir, okul etkendir, öğretmen etkendir ama kullandığı kitaplar da etkendir.
Tabii.
Doğal olarak biz öğrencilere ve kurumlara gerçekten onlara zaman kaybettirmeyecek, içerik anlamında sınavlarda gerçekten başarı sağlatacak yayınlar rafımızda bulunduruyoruz. Birçok yayını rafımızdan kaldırdığımız oluyor. Yani bu memnuniyet vermedi deyip bayilini bırakıp ilk senesinde geri verdiğimiz yayınlar oluyor. Bu da kurumlarda, çalıştığımız kurumlarda ciddi güven oluşturuyor. Yani birçok özel okul biliyorum ki yani bu yayını Kitap Sarayı satıyorsa bunu bir inceleyelim.
Müthiş.
Mutlaka bir şeyi vardır. Kitap Sarayı bunun ön incelemesini yapmıştır diye bir güven var bize. O da bizi mutlu ediyor ve ilerletiyor doğal olarak.
Harika. Bir de burada içeriye girdiğimizde bir aile ortamı hissediyoruz.
Evet.
Yani o da direkt belli oluyor. Yani bazı şeyler saklanamaz.
Evet.
Bu kısım nasıl yakalandı?
Yani şöyle dediğim gibi bizim
Yani özür diliyorum. Sizi direkt eleştirebiliyorlar. Yani direkt böyle tatlı tatlı da bunu şimdi siz sonuçta bu iş yerinin sahibisiniz ama o denge çok güzel bir frekans var.
evet. Evet.
Tatlı bir aile ortamı var.
O ortamı yaratmazsanız, yani size eleştirinin açık olduğu bir ortamı yaratmazsanız zaten sizin iş yeriniz ilerleyemez. O yüzden o ortamı yaratmanız sizin hem ticari hem de sosyal anlamda daha rahat, Daha ilerleyen, daha ufku açık bir şirkete sahip olmanız anlamına geliyor.
Çok doğru.
O yüzden bizim şirketimizde tamamıyla demokratik bir şekilde bütün arkadaşlar fikirleri söyler, görüşleri söyler.
Çok iyi.
Son noktada da o görüşleri beraber karara bağlayıp hayata geçiririz. Bu bizim daha hızlı ilerlememize sebep oluyor. Kurumsallaşma mutlaka önem verdiğimiz bir şey. Kurum kimliği, kurumsallaşma, ona göre şirket yapımızı, depomuzu, kadromuzu ona göre kuruyoruz mutlaka. Ama ben hep şeyi söylüyorum, yani dünyada kurumsallaşmadan hep bahsedilir, kitaplar yazılır falan filan ama Anadolu'da bir şey daha var. Yani kurumsallaşmanın bütün organlarıyla gerçekleştirilmiş olsa dahi eksik kalan bir şey oluyor Anadolu'da. İçinde insan olması gerekiyor.
Evet.
İçinde insan olmayan kurumsallaşma Anadolu'da karşılık bulmuyor. Yani bizim belki bir Avrupa'ya gittiğinizde insanlar sadece alacakları maaştan bahsederler. Özlük haklarından bahsederler. Ama biz de şirketteki mutluluk bizim insanlarımızda huzur onlardan çok daha önde geliyor. İşte onu sağlayabilmek gerekiyor. Sadece böyle Avrupavari bir kurumsallaşma değil, içinde insan olan bir yapılanma.
Evet.
Benim kurmaya çalıştığım şirket buydu. Elimden geldiğince de onu yapıyorum.
Bir aile olmuşsunuz zaten, o da gözüküyor.
Evet, evet, evet.
Bir de Sakarya'da acısıyla tatlısıyla senelerdir Sakarya'dasınız ve sizin için deprem çok şey ifade ediyor. Diğer esnaflarda, diğer burada yaşayan insanlarda, Sakarya insanında olduğu gibi. Sizin için Sakarya'da deprem ne ifade ediyor?
Yani şöyle, Sakarya'daki yaşayan, benim doğup büyüdüğüm şehir Sakarya. Bütün insanlar için, özellikle bütün esnaf için deprem çok acı günlerdi. Depremden 20 gün kadar önce askerden gelmiştim ben. Askerden geldim, işte Temmuz sonu gibi gelmiştim. Aradan 20 gün geçti, depreme yakalandık. Birçok aile gibi biz de kayıplar verdik. Kendi aile fertlerimizden kayıplar verdik.
Allah rahmet eylesin.
Amin. O süreçte yaptığım meslek sebebiyle işte yayın evleri bazında belirli bir prestijimiz olduğu için çok teklifler de aldık biz. Yani işte İstanbul'a çağrıldık. Gel burada sana kitabevi açalım, bölge verelim, bayilik verelim, evini hazırlayalım Ankara'ya, İstanbul'a. Birçok yayın evi sağ olsun o acının yaşandığı günlerden birkaç gün sonra bu tür teklifler sunuldu ama gidemedim ben. Gidemedim çünkü gidersem kendimi tedavi edemezdim. O zaman milletvekili miydi hatırlamıyorum. Süleyman Bey vardı, diş doktoru. O zaman bir televizyona çıkmıştı depremden 3-5 ay sonra mıydı? Öyle bir şeydi. Biz bu şehrin sokaklarına aşığız, bu şehri bırakamayız demişti. Ve hepimiz arabalarımızın arkasına Adapazarı'nı seviyorum, Adapazarı'nı terk etmiyorum etiketlerini yapıştırmıştık. Ki gerçekten ben 16 ay çadırda kaldım ailemle birlikte.
Oo.
Birçok teklif vardı işte Moda'da, şurada burada ev hazırlanmış, şu yapılmış, bu yapılmış, iş yerimizi işte hazırlamayı teklif eden dostlarımız var, yayıncılar var. Ama gidemedik.
16 ay bir çadırda yaşadık ve çok iyi de hatırlıyorum. O sene çok kötü bir kış olmuştu. Çadırın yani 3-4 kere çadır kardan üzerimize çökmüştü. Onu hatırlıyorum yani. Buna rağmen terk edemedik. Örneğin şeyi çok iyi hatırlıyorum ve o zaman yani bunu ne zaman aklıma gelse de duygulanıyorum. Benim iş sebebiyle sezonlarda bizde çalışan gençler olur. Üniversite öğrencileri veya üniversiteye hazırlanan öğrenciler. O zaman bir elemanım vardı. Üniversiteye hazırlanmıştı ve sınav sonucunu bekliyordu. Adı Emel'di. Yani bir öğretmen abimizin Ali Çabuk'un kızıydı. Sınav sonucunu bekliyordu. Emel ODTÜ psikolojiye girmek istiyordu. Depremden sonra sınav sonucu geldi. ODTÜ psikolojiye girdi ama Emel'i kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Yani bu şehri o haliyle terk edemezdik.
Peki bu tür şeyler yaşadınız bu acısıyla, bir de bu işin tatlısıyla kısmı var. Meslek hayatınızda böyle unutamadığınız, bizle paylaşmak istediğiniz hatıralar.
Şöyle söyleyeyim, kitapçılık tırnak içinde belki de Türkiye'nin en renkli mesleklerinden biriydi. Hala öyle. Bunu renkli yapan şey de geçmişte ben 1986'lardan bahsediyorum. O dönemlerde bir Cağaloğlu kültürü vardı. Ve Cağaloğlu çok renkliydi. Gayrimüslimler vardı. Ermeniler, Yahudiler çok yoğun olarak vardı. Bugünün 5-6 katı vardı. Böyle akşamları giderdik kitap almaya, kitapları kolilerdik, paketlerdik, ambara verirdik. Sabahlara kadar işte ertesi gün çocuklara yetiştirmemiz gereken kitaplar oluyordu, çalışıyorduk, ediyorduk. Çok zevkli bir meslekti. Şimdi bir de o zaman bereketi de vardı işin. Yani böyle bir iki koli mal gelirdi, bir hafta satardık. Şimdi günde 50 koli geliyor <laughs> ama yine bereketi yok o zamanlar kadar. Çok güzel anılar da geçiyordu. Örneğin bir seferinde arabama bindim, İstanbul'a gittim. Genelde de şey yapardık işte, arabayı hareme park ederdik. Araba vapuruyla karşıya geçerdik. Cağaloğlu'na, araba vapuruyla Sirkeci'ye, Cağaloğlu'na. Orada işte akşama kadar siparişlerimizi verirdik, paketlerimizi yapardık, ambara verirdik. Ertesi günde ambar getirirdi. Biz de Cağaloğlu'ndan geri gelirdik aynı şekilde. Yine öyle yaptım. Gittim arabamı hareme park ettim. Haremden araba vapuruna bindim. Sirkeci'ye geçtim. Sirkeci'den işte Cağaloğlu'na siparişlerimi hazırladım. Dağıtım firmaları, yayın evlerine gittim. Hazırlığımı yaptım, ettim. Akşam olunca tabii yorgun argın yine Sirkeci'ye indim. Elimde de iki koli vardı. Araba vapuruna binip karşıya hareme geçtim. O zamanlar haremde araba vapurundan indiğinizde hemen bir otobüs yanaşırdı. Adapazarı, Adapazarı diye. Hep mutlaka o araba vapurunun gelmesine denk getirirlerdi. Ben de o yorgunlukla atladım o otobüse. İki koliyi de bagaja koydum. Adapazarı'na geri döndüm. Sapanca civarında böyle arka beşlide oturuyorum. Arka beşlinin önünde de buzdolabı var. Orada da Mavin oturuyor. Durdum bir ara, ya dedim, ben dedim İstanbul'a arabayla gittim dedim. Mavin böyle kafayı kaldırdı. Nasıl yani abi dedi.
Dedim ben hareme bıraktım arabayı. Abi ciddi misin sen ya? Dedi. Evet dedim, arabayı haremde unutmuşum. Atlamışım, o yorgunlukla geri gelmişim. Zamanın birinde bir öğrencimiz vardı. Babasını tanıyorum. Kantincilik yapıyordu babası. Dedesini de tanıyorum. O da çay ocağı vardı bizim dükkanımızın olduğu pasajda. Selen diye bir öğrencimiz. Selen sürekli gelip gidiyordu. TEOG hazırlanıyordu. Geliyordu, gidiyordu. Kitap tavsiye ediyorduk. Öğretmen tavsiye ediyorduk.
Ya öğretmenine kadar.
Eksiğini şu öğretmen. Tabii. Yani eksiği oluyor örneğin. Mutlaka insanlar bize danışıyor. Ya şu konularda eksiğim var. Bir özel ders öğretmeni. Hemen ona göre tavsiyelerde bulunuyoruz, ediyoruz. Selen TEOG'da full yapmıştı.
Oo, çok iyi.
Bundan 6 yıl önce İstanbul Erkek Lisesi'ne girmişti. Beni çok duygulandırır. Benim haberim yok. Geçen sene mezun olmuş İstanbul Erkek Lisesi'nden ve Almanya'da bir tıp fakültesinden full burslu kabul almış.
Oo.
Christmas tatili içinde Avrupa'da bütün her yerde tatil olunca Türkiye'ye gelirken bir çikolata almış. Alman çikolatası, Alman çikolatası meşhurdur. Dükkana bırakmış. Hatırlamam için de üzerine ismini, babasının ismini, amcasının ismini yazmış. Sonra da söylemiş, Bülent amcaya söyleyeyim ben Almanya'da tıp fakültesine girdim diye. Yani şimdi bu ortamı müşteriler internetten bulamaz.
Ne kadar büyük bir hazine. Evet.
Doğru kitap evlerinde, doğru yönlendirmelerle, doğru ürünlerle çocuklarını sınavlara hazırladıklarında çok daha başarıya ulaşırlar. Yani tekrar söylüyorum, birçok etken vardır sınav hazırlığında çocukları başarıya ulaştıran. Çocuk, öğretmen, okul, aile ama yayın da çok önemli bir etkendir. Kullandığı yayınlar da çok önemlidir. Bir kere sınava hazırlanan bir çocuğun zaman kaybetmemesi gerekiyor. Doğal olarak ona zaman kaybettirecek kitaplarla hazırlanmaması gerekiyor. Doğru yayınları bulması gerekiyor. Biz artık kendimizi geliştirerek biraz buna doğru yöneldik. Yani diplomasız eğitim koçluğu yapmaya başladık.
Çok iyi.
Yani bunu tabii maddi bir karşılıkla değil de kendi iş yerimize gelen öğrencilerle sohbetlerimizde onları doğru yönlendirerek yapmaya çalışıyoruz. Her senede böyle birkaç tane güzel sonuç alıyoruz. Örneğin benim hem geçen sene hem de bu sene böyle destek verdiğim öğrencilerim işte Koç'a girenler oldu, Robert'e girenler oldu, İstanbul Erkek Lisesi'ne girenler oldu, Fen liselerine giren çok fazla sayıda oldu, çok fazla sayıda oldu.
Müthiş.
Tabii şehrin genel fotoğrafını da bildiğimiz için, yani örneğin bugün bana sorduklarında sınava kaç öğrenci girdi Sakarya'da? 10.160 öğrenci. Ben bunu biliyorum.
Sayı da belli.
Evet tabii bu sayıları biz bir şekilde Milli Eğitim'den falan almaya çalışıyoruz, takip ediyoruz.
Takip ediyorsunuz.
Yüzdelik dilimleri, hangi okula girebilecekleri, bu konuların hepsinde velileri, öğrencileri doğru yönlendiriyoruz.
İşin doğru tarafı şu, biz elimizden geldiğince mesleğimizi sevdiğimiz için müşterilerimizle bütünleşiyoruz ve onları doğru yönlendiriyoruz. Doğru yönlendirildiğini gören müşteriler de bizim iş yerimizden vazgeçmiyorlar.
Evet.
O yüzden böyle büyüyoruz, öyle söyleyeyim.
Evet. Peki son olarak sonuçta yıllarınızı bu işe vermişsiniz. Meslekten öte belki ideal bir ufuk olarak bu mesleğe sahip çıkmışsınız. Bu mesleğin içindesiniz. Profesyonel meslek hayatınızda takipçilerimize, bizi izleyenlere tavsiyeleriniz son olarak neler olur?
Yani mesleğimle ilgili bir kere mesleğimi yapacak olan meslektaşlarıma tavsiyem kitap okusunlar.
<laughs> En önemlisi.
<laughs> En önemlisi bu.
Evet, çok iyi.
Yani ve müşterilerinin çocuk olduğunu unutmasınlar. Onlara tavsiye edecekleri kitapları ticari kaygılarla değil, ticari kaygılarla bir kere tavsiye edersiniz, iki kere tavsiye edersiniz. O insan o sizin tavsiye ettiğiniz üründen verim almazsa size bir daha gelmez. Aslında orada kaybedersiniz. O anlık belki satış yaparsınız ama genel anlamda uzun erimli kaybedersiniz. Ve birçok, yani ben 35 yıldır Sakarya'dayım. Benden eski bir tane abimiz var sadece. Birçok firma geldi, gitti, kapandı, açıldı, şu oldu. Biz buradayız hala. Sırtımızı bugüne kadar da müşterimizden başka hiç kimseye de dayamadık.
Çok iyi.
Sadece müşterimize dayadık sırtımızı ve o şekilde de devam ediyoruz. O yüzden meslektaşlarıma tavsiyem müşterileri kesinlikle ve kesinlikle yanlış yönlendirmesinler. Doğru ürünler tavsiye etsinler. Bunu yapabilmeleri için de roman anlamında söylüyorum, okuma kitabı anlamında söylüyorum. Okumak gerekiyor. Rafınızda sattığınız ürünleri mutlaka kendinizin de elinizden geldiğince okuması gerekiyor.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bize vakit ayırdınız. Çok keyifli bir muhabbet oldu.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili dostlar, bugünkü misafirimiz Bülent Kemal Özdoğan Beyefendi'ydi. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.